Teşekküllü bir bir yaşam alanı olarak burası planlandı. Direkt diğer şehirlerden gelen otobüslerimiz ve ilçelerden gelen minibüslerimizle birlikte bir yaşam alanı sunmak amacımız ve nitelikli ve mimari olarak da gerçekten güzel bir proje ortaya koyduk. Ön tarafında on beş tane il peronumuz bulunuyor, büyük otobüslerin gelebileceği. Arka tarafında da on altı tane ilçe peronumuz bulunuyor. Yine bu bölgede yaklaşık on üç tane minibüsün ve yedi tane taksinin park edebileceği park alanları mevcut. Genel olarak on bin metrekare alana yapıldı tesisimiz ve bu alan içinde dört bin beş yüz metrekare bir bodrum katımız var. Tamamen otopark şeklinde yaklaşık bin beş yüz metrekare birinci katımız ve yedi yüz metrekarede e, restoran alanımız olmak e, üzere toplamda e, altı bin yedi yüz metrekarelik bir kapalı e, alana sahip. Amacımız bir yaşam alanı da e, sunmak. O yüzden giriş katından itibaren e, geniş ve ferah oturma ve bekleme alanları e, mevcut. Ve aynı zamanda e, işte marketi, kafesi, çeşitli yaşam alanları e, mevcut. Üst katı tamamen restoran, e, servis alanı olarak e, düzenlendi. Aynı zamanda engelli dostu tamamen. Alt katta dediğim gibi bir otoparkımız var. Ee, yaklaşık elli binek aracımız, ondan sonra on dört tane minibüs ve üç tane de engelli otoparkımız var. Ve tamamen engelli vatandaşlarımızın yaşam kolaylığını da sağlayan bir e, proje. Bunun dışında işte e, sağlık alanları, emzirme alanları, e, bebek bakım alanları, işte mescit gibi e, diğer fonksiyonları da içinde barındırıyor.